Survivor All Star 2025'in son bölümünde, Acun Ilıcalı'nın konseyde söylediği sözler tüm yarışmacıları şaşkına çevirdi. Acun Ilıcalı, Survivor açısından önemli bir gelişme. Şu anda düellolara geçemeyeceğiz. Bunun sebebi de bir yarışmacımızla alakalı. Bizim açımızdan ciddi bir problem var. Bu problemi çözmeden düellolara geçme şansımız olduğunu düşünmüyorum. Bir yarışmacımızın Survivor'a devam etme şansı pek yok. Bahsettiğimiz yarışmacı Batuhan dedi. Ilıcalı, herkesi şoke eden açıklamasına, "Senin Hikmet konun oldu biliyorsun ve sana teşekkür ediyorum, biz seninle abi kardeş bir konuşma yaptık ve o konuyu çözdük. Ailen açısından bu konu çözülmedi. Baban önce iletişime geçmiş bizim arkadaşlarla. Ben böyle cümle cümle geçmeyeceğim. Konu şimdi programı ilgilendirdiği için konuşmak zorundayım geneliyle ilgili. Bize suçlama babandan, avukatıyla konuşup suç duyurusunda bulunacakmış. Ağır tehdit var. Bizimle ilgili. Sonra oğlumun kılına zarar gelirse şöyle yaparım, böyle yaparım demiş. Açıkçası hayatımda ilk defa aldığım bir mesaj şekli. İşte misliyle size ödetirim. Oğlumu derhal gönderin söyleriyle devam etti. Batuhan ailesinin sözleri sonrasında açıklama yaparak, Acun abi şimdi bu olayı benim zaten tek başıma kaldırmam. Bu olayın arka planını görmem ya da benimle ne konuştuğunuzu. Bunları zaten ben yaşıyorum ama burada bana asla ulaşamayan, televizyondan gören ailemin de bunu kabul etmeyeceğini, yanlış anlayacağını ben zaten size söylemiştim. Bunun başından beri haberi verilip, benimle en azından bir konuşmak istemişlerdir diye düşünüyorum dedi. Ünlü sunucu ve yapımcı Acun Ilıcalı sözlerinin devamından, Batuhan'ın annesi Gülhayat Karacakaya'nın gönderdiği mesajı okudu. Acun Ilıcalı, konseydeki konuşmasında sonra annenden mesaj geldi. Yine son bir ay ve yine dönen dolaplar. Yine bize suçlama. Başkasını şampiyon yapacaksınız diyor. Siz çok mu güçlü zannediyorsunuz kendinizi? Batuhan'ın sevgisini siz hak etmiyorsunuz demiş. İkisi de senin yarışmaya devam etmeni istemiyor. Tahmin edeceğin gibi biz de bu konuda suçlamak istemiyoruz, diye konuştu. Survivor 2021'de yarışan Batuhan Karacakaya'nın Survivor 2021'de elenmesinin ardından annesi Gülhayat Karacakaya'nın oğluma haksızlık yapıldı paylaşımı, Acun Ilıcalı ile tartışmalara neden olmuştu. Batuhan devamında ise, ben bir annemlerle konuşayım, beni iletişim yaptırın abi. Ben ailemi tanıyorum. Ben ailemle konuşayım, sonra istersen git de. Benim ailem suç duyurusu filan yapmaz, sadece bana ulaşmak istiyorlar, ifadelerini kullandı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.